Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Minecraft Rehber 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size Minecraft'ta skin nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen gösterelim. Yeni gizli pencereye bastım yanlışlıkla. Neyse. Buraya MC skin search yazıyoruz arkadaşlar. MC skin search. MC skin search yazdığımızda burada MC skin search home diye bir şey gelecek. Buna basmayın. Browse'ye basın direkt skinlerin olduğu yere. Browse'e basın göze. Burada bir sürü skin var. Şimdi daha yüklenmedi skinler. Biraz durun. Gördüğünüz gibi böyle skinler var. Tabi bu kadar değil yani, diğer sayfalar da var. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Ben böyle bakayım. Yani şu adam güzel ama onu sevmişim. Enderman'ı seçeyim ya. O Enderman var ya. Ha, şuradaki mi neydi? Ha. Aliko. Aliko. <laughs> Aliko ne biçim isim lan? Şimdi girdiğinizde şu ismi kopyalıyorsunuz ismini. Durun biraz. Tabi böyle skinler hoşuma gitmiyor ama bir seçeyim dedim. Tamam, kopyaladık. Şimdi Minecraft'a giriyoruz. Orada kopyaladığımız ismi Minecraft'a yazacağız. Şimdi kopyaladığımız ismi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Oyuna giriyoruz direkt. Şimdi video çektiğinden kasabilir, kusura bakmayın. Zaten oynamayacağım da öyle göstereceğim yani. Direkt çıkacağım. Şimdi bir oyuna girsin. Hadi ya.
Biraz bekleyin arkadaşlar. Bu oyuna girdiğimde size açacağım. Evet, döndüm arkadaşlar. Şimdi girelim. Murat yazalım. Yaratıcı süper tamam. Neyse. Hadi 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 gir. Gir. Video çektiğimden kasacaktır. Video çektiğimden kasacak. O belli. FPS düşebilir. FPS, FPS. Tamam hadi gir oyuna. Ben şimdi duraklatacağım. Oyuna girdiğimde açacağım. Evet, döndüm arkadaşlar. Şimdi. Lan skin yüklenmedi daha. Herhalde. Böyle olmazdı. Ne oldu? Ha? Ananı. Neyse arkadaşlar, bu olmadı. Nedense olmadı. Bir daha bir girelim. Benim bildiğim bir ismi yazalım. Yani oluyordu. Siz de oradan bir isim seçin. Belki skin de ne oldu yani. Ben kendi bildiğim bir ismi yazacağım. Şimdi ben burada sonlandıracağım. Durun be. Sonlandırmayacağım işte. Şimdi ben duraklatayım burada. Adı da Mesquite gördüğünüz gibi. Şimdi ben duraklatayım. Minecraft'a girdiğimde geri döneceğim artık. Evet. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Skinim de böyle. Yani inanmıyorsanız adı da yazayım. Yani Mesquite çıkacak gene. Yazmıştım gördüğünüz gibi. Böyle kandırmıyorum sizi. Böyle çıkıyor yani. Demin daha bir sorun çıktı. Onu bilmiyorum. Belki yanlış yazdım. Ya da skinler değişti ya da skin yüklenmedi. Gördüğünüz gibi böyle yükleniyor arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi günler. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla kalın, tamam mı? Tamam mı?